Sadece sizinle yazı yoluyla iddiaya göre iletişim kuran bir güç var. Burada yazan her şey nasıl bu kadar size doğru gelebiliyor? Bahsettiğin kişi şu değil mi? Her şeyin nedeni olan ama kendinin bir nedeni olmayan. E, zaten bunu şey yapamazsın ki, ispat edemezsin zaten. D N A örnekleri ise zaten biyoloji, evrim bunlar olasılıkçı şeyler. Hani bunları böyle anlatarak ispat olunan şeyler değil. Abi bana şu an inancınızı anlattınız yani. İnandığınız için böyle olduğunu düşündünüz. Madem her şey mantık üzerine, neden evrende herkes birbirini yiyor şu an? Bir şeyi vardı, Geforfenheit diye, fırlatılmışlık diye bir şey. İnsan haberi olmadan, hiç haberi olmadığı insanlar tarafından dünyaya fırlatılır gibisinden bir teori gibi bir şeydi. Ondan hareketle söyleyecek olursam sorumlu olduğumuzu düşünmüyorum yani hani.
Herhangi bir şey.
Zaten hani irademiz dışında geldiğimiz bir şeyden bize yapay bir irade verilip sonsuz bir yere gidip sorumlu olma fikri bana pek akılcı gelmiyor. Şöyle şimdi size bir yaratıcı var desem de yok desem de aynı şey olacak.
Niye?
Soruyu bir ileri götüremiyorsunuz yani aynı yerde kalıyor.
Ben götürebileyim.
Götürün.
Şimdi evren dört şekilde oluşmuş olabilir. Birincisi kendi kendine, ikincisi tesadüfi, üçüncüsü tabiat kanunları, dördüncüsü de bir yaratıcı var. Öncelikle bu ilk baştaki üç tanesini iptal ettiğimiz zaman zaten dördüncü kalacak ortaya, doğru mu?
İptal edersek tabii ki o kalır.
Şimdi birincisi, bir şey kendi kendine yaratılabilir mi? Bir kere olmayan şeyi kendini yaratması zaten saçma.
Yani
Tesadüfi olabilir mi? Mesela bir D N A'nın oluşabilmesi için üç buçuk milyar nükleotit gerekiyor. Ben şimdi rüzgarla şunla bununla hepsini kabul ediyorum ve rastgele dizmeye başlayacağım şimdi. Adenin, timin, guanin, sitozin. üç buçuk milyar tanesinin yan yana doğru bir şekilde gelebilmesi için ne lazım? dört üzeri üç buçuk milyar ihtimal var ki dört üzeri üç yüz yapınca mesela bir Yandex'i açıp bakarsan, örnek veriyorum. dört üzeri üç bin yaptığın zaman hesap makineleri sana şunu verir. Yaklaşık sonsuzdur bu sorunun cevabı der. Bak üç bindeyiz, daha üç buçuk milyara gitmedik. Tesadüfi oluşma ihtimali var mı? Bak bir adım daha öteye gideyim. bin dokuz yüz altmış bir yılında Malezya'ya bir uçak düşüyor. Bu düşen uçak Malezya'da arama kurtarma ekipleri tekrar gelirken bir şimşek çakıyor. Bu çakan şimşek sonucunda bir gidiyorlar ki uçak tamamen geri düzelmiş. Öyle bir ihtimal var mı?
ihtimal var.
Şimdi milyarda bir tesadüfi ve sanatlı olan olayların nerede oluştuğunu gördün?
Milyarda bir de olsa var.
Tesadüfi ve sanatlı. Mesela Mona Lisa'nın kendi kendine oluşma ihtimali.
Ay, ama bahsettiğin aynı şey değil. Mona Lisa'nın tasarlayıcısı var.
Uçakta bir sanat var.
Tasarlayıcısı var.
Evet, evrenin de bir tasarlayıcısı var.
Bahsettiğin kişi şu değil mi? Her şeyin nedeni olan ama kendinin bir nedeni olmayan.
E, zaten bunu şey yapamazsın ki, ispat edemezsin zaten akıl.
Edebilirim.
Nasıl? D N A örnekleri ise zaten biyoloji, evrim bunlar olasılıkçı şeyler. Hani bunları böyle anlatarak ispat olunan şeyler değil. Bütün biyoloji yasaları olasılıkçıdır. D N A'dan bahsederek onu ispat etmek bence yani ispat edilebileceğini düşünmüyorum.
Neyden bahsederek ispat etmemiz gerekiyor? İşte şimdi şöyle düşün. Eğer bir yaratıcı varsa ve bizi eğer tabi tuttuysa, bir cennet ve cehennemin olacağını söylüyorsa ve herkes, aklı olan herkes bundan sorumluysa o zaman herkesin aklının anlayabileceği şekildedir.
O yüzden
Yani illa iki tane filozofun bir araya gelip biz Tanrı'yı bulduk demesine gerek yok.
anladım. Zeus da cennet cehennem var diyor. Çok tanrılı dinlere de iş ya o da olabilir. Çok
Çok tanrılı din olamaz. Neden biliyor musun? Mesela bir Duracell pil aldın eline. Beş tanesi var. Bir tanesine sordun. Dedin ki bunu kim yaptı? Duracell dediler. Diğer beşini sorma ihtiyacı hisseder misin?
Bunu killerle bağlantısı ne?
Çok tanrılıyla bağlantısı şu. Bunlarda beş tane sadece aynı özellik sana aynı fabrikadan çıktığına delalet ediyorken, aynı kişinin yaptığını inandırıyorken, bütün evren atomlardan oluşuyorken neden farklı bir yaratıcı arıyorsun?
Yaratıcı aramıyorum işte.
İşte bir yaratıcı olmak zorunda. Çünkü canlıların hepsinin yapı taşı aynı. Hepsine imza atmış. Bakıyorsun insanda sindirim sistemi varken hücrede de sindirim sistemi var. Dünyada da sindirim sistemi var. Evrende de sindirim sistemi var. Hepsine imzasını atmış. Net bir şekilde insanın yaptıklarıyla yaratıcının yaptıkları birbirinden farklı. Mesela insanlar bir şey üretebilmek için illaki onun ham maddelerini ve onun bilgisini, ilmini bilip bir araya getirmek zorundalar. Ama Tanrı'da böyle bir şey yok. Tohumdan ağacı çıkarabildiği gibi o kupkuru yapraklardan, kupkuru dalların içerisinden bize hitap eden elmalar da çıkarabiliyor.
Abi bana şu an inancınızı anlattınız yani. Rasyonel bir gerçeklik anlatmadınız.
Rasyonel bir gerçeklik anlattım. Bunların hepsi yalanlanabilir şeyler.
Siz buna inandığınız için böyle olduğunu düşündünüz.
İnandığım için değil, işte söylüyorum. Mesela bir şiiri en güzel kim tarif eder?
Şair dememi beklediniz herhalde.
Ne olacaktı?
Tamam şair.
Mesela şunun kullanım kılavuzunu kim yazar?
Ya icat eden yazar tamam. Eyvallah eyvallah.
Şimdi evrenin de bir kullanım kılavuzunu birisi yazmış.
Neden? Neden?
Çünkü her güzellik ve kemal sahibi kendi güzellik ve kemalini görmek ve göstermek ister. Mesela çok mükemmel bir şekilde tekvando oynadığınızı düşünün ama sadece evde tek başına yaptığınızı düşünün. Ama mantıklı değil.
Mantıklı değil tamam mantıklı değil. Peki bu evren sizce mantıklı mı hani?
Bir yaratıcı varsa ve bu kadar her şeyi mantık üzere kurduysa mantıklı olması gerekmekte.
Her şey mantık üzerine değil mi?
Ne değil mesela?
Yani düşünsene tam sayıları bilmiyorum hani alanım yanlış söylememek için. Madem her şey mantık üzerine neden evrende herkes birbirini yiyor şu an?
İnsanların cüz'i kendine ait iradeleri varken onların yaptığı bir şeyi Tanrı'ya addetmek mantıklı mı?
Kendi irademle yapıyorum. Peki kendindeki güç nerede burada?
Şimdi kendindeki güç bunun hepsini zaten yaratması. Bir odaya girdin ve odanın içerisinde bir ürün var. Mesela kamerayı odanın içerisinde gördün ve dedin ki bunu kim yaptı? İçeriden bir tanesinin de iddiası var, diyor ki ben yaptım. Soruyorsun, diyorsun ki bu kamerayı nasıl yaptın? Mesela bu mercek nasıl oluştu? Bunlar hakkında hiçbir fikri yok. Diyorsun ki mesela bu nasıl kayıt alıyor? İçindeki hafıza kartını, hafıza kartını görmeden nasıl yaptın? Hiçbirine ne müdahalesi var ne de bilgisi var. Şimdi bu adama diyebilir misin ki bu kamerayı o adam yaptı?
Diyemem.
Şimdi soruyorum. Senin vücudunda adım atabilmek için iki yüz farklı kasın hareket etmesi lazım. Hangi birinin ismini biliyorsun?
Çok çok azının.
Ayrıca mesela gün içerisinde yirmi dört bin defa nefes alman lazım ki hayatın devam edebilsin. Hangisi senin kontrolünde? Kaç tanesi?
Tabii motor sinirler hariç çok çok azı benim kontrolümde.
Vücudundaki kan hücrelerinin günde on dokuz bin kilometre yol alması lazım.
Aynen, iradem dışı gelişen çok olay var.
İşte burada sadece biz istiyoruz ve yaratan başka birisi var.
Peki bu yöne evrimleşmiş olamaz mıyız? Halde olamaz.
Olamayız çünkü zaten bir olay kendi kendine gerçekleşme ihtimali yok. Yani evrim dediğin şey de zaten kendi kendine gerçekleşmiş.
Hayır, çevresel faktörler de var.
Hiçbir şey yokken nasıl bir çevresel faktör var?
Hiçbir şey yok. Ya hiçlikten geldiğimizi nereden biliyorsun? Ben onu anlamıyorum.
Big Bang teorisi bana hiçlikten geldiğimizi söylüyor. Benim Kur'an-ı Kerim'im de bana hiçlikten geldiğimizi söylüyor.
Eyvallah, tamam o zaman. Sadece sizinle yazı yoluyla iddiaya göre iletişim kuran bir güç var. Burada yazan her şey nasıl bu kadar size doğru gelebiliyor?
Mesela yanlışlığını ispat edebilenlerin hepsinin altının fos olduğunu gördükten sonra.
Yani şu mü- müthiş bir şeyi, bilgi birikimini karşınıza almış oluyorsunuz.
Neyi mesela?
Altının fos olduğu derken karşı çıkıp buna da bilimsel temellere dayandıran çok ciddi insanlar var.
Mesela varsa bir örneğiniz sizin yanlış bulduğunuz, mantıklı bulmadığınız bir yer, onu da tartışabiliriz. Üstüne şunu da söyleyeceğim. Mesela bir adamın müzik alanında çok iyi seviyede olmuş olması, onun matematikte de çok iyi şeyler yapacağı anlamına gelmez. Bir adamın gözlem adına çok güzel şeyler yapmış olması, gözlem adına, onu kimin yaptığını çok iyi gözlemlediği anlamına da gelmez. Bilimin çünkü iddia ettiği şey sadece bir olayın nasıl gerçekleştiğidir. Onu kimin yaptığını istese de bulamaz. Mesela su yüz derecede kaynar lafını ortaya atıp daha sonra suyu kimse kaynatmamıştır gibi bir cümle çok saçma. Evren evrim şekliyle oluştu, o yüzden kimse yapmadı cümlesi de aynı saçmalıkta. Mesela çay getirsem, sana versem, sonra desem ki bunu kim yaptı? Sen bunu bilimsel şeylerle gelip işte yüz derecede kaynadı, ondan sonra şöyle oldu diye bir cevap veremezsin.
Şimdi şöyle, en başta söylediğim şeye geliyor. Big Bang neden oldu? Canlılar neden bu yönde evrimleştiye siz cevap olarak Tanrı'yı gösterirseniz aslında soruyu ileri götür, götürmüyorsunuz. Yerinde kalıyor. Ben de dersem ki hayır bunu Tanrı yapmadı, şu şu sebeplerden dolayı oldu dersem ben de götürmüyorum. Çünkü ikimiz de bir neden sunamayacağız.
altı yüzlü yıllarda benim şu anda bilimin daha yeni yeni bulduğu şeyleri o zaman da ortaya atması veya gelecekten bilgi söylemesi birinin imkansızken ve mesela bir insan bilmediği konuda bu kadar net konuşamayacakken, insanların gözü mesela göklerde değilken o dönemde insanların gözünü nazarını göklere vermesiyle bu adamın yalan söyleyeceğini düşünemiyorum.
Ya
Yani bir insan çok net bir şekilde yalan söyleyebilir mi? Herkesin gözü üstünde olduğu bir meselede yalan söyleyebilir mi?
yalan tabii ki söyleyemez ama yanlış söyleyebilir. Olabilir diye düşün. Ya bakın bu
Mesela gelecek adına diyor ki evren birleşikti ve biz onu birbirinden ayırdık diyor. Enbiya suresi otuzuncu ayette. Sonra mesela kainatın genişlediğinden bahsediyor. Evrenin genişlediğinden bahsediyor. Bir insan gelecek adına bu kadar farklı konuda hepsini tutturarak tahmin veya tasarlama yapabilir mi?
yapabilir.
Nasıl?
Bana inancınızı anlatıyorsunuz deminden beri. O yüzden anlaşamıyorum.
Ben mesela sabahtan beri farklı farklı deliller söyledim. Sizin olmadığına dair bir deliliniz varsa onu konuşalım.
Söyledim delilin. Bunun insanın yapabileceğini söyledim.
Delil? Ben delil sunuyorum.
Kil tabletler.
Orada onun yazmış olması, ben sizin o delilinizi çürüttüm. Dedim ki o dönemlerde de başka bir peygamber gelip onun vahyini oraya yazmadıklarını nereden biliyoruz?
Neyin vahyini? Ha yani ilksel deniz Tanrı'dan geldi. O onu tebliğ etti insanlara diyorsunuz. Ee, yani
Yani bir mahkeme karşısına çıksak delilsiz bir davaya bir hakimin bakmayacağı gibi sizin söylediklerinizin de bir delili yok.
tamam. Ee, neden şeydi? Aynen pagan dinler. Yani neden Sümerler, Babiller, Hititler veya ismini şu an bilemediğim birçok medeniyet neden pagandı da sonra tek tanrıya döndü?
Birinin söylemesi herhangi bir delil olmadığı sürece kanıt değildir.
Hayır. Hayır, delil olması için o dönemlere ulaşmamız için yazı yeterliydi hani ki onlar da onu kullandılar.
Benim tahtaya herhangi bir şey yazmam o delil mi?
Hayır. Onların kendilerini anlatmaları için yazı yazmaları ya doğru söylüyorlar ya yanlış, bilemiyoruz. Ama yeterli bizim onlar hakkında fikir sahibi olmamız için.
Ama delil ortaya koymayan birisinin haklı olduğuna dair herhangi bir emaremizin olmadığı gibi. Yani ben de çıkarım şurada bir din ortaya atarım. Derim ki şu şöyle bu böyle. Ama delilin ne kardeşim? Yani bir mahkemeye gittiğin zaman senden ilk isteyecekleri şey delil. Bence şu adam şu adamı öldürdüğüyle kimse kimseye hiçbir şey ispat edemez.
Hı hı. Çok doğru.
Bu kadar.
Yani sonuca ulaşacağını da düşünmüyorum ama e, teşekkür ederim yani yine dinlediğiniz için.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.